Hem nimet hem imtihan. Erkek evlat, Cenab-ı Hakk'ın sana bir emaneti ve terbiyene tevdi ettiği bir misafirdir evlat. O halde onu kendi malın sanma, kendi arzuna göre değil, Rabbinin rızasına göre yetiştir. Erkek evlat hem nimet hem dünya hayatının süsü hem de imtihandır. Ve unutma, her nimet gibi onun da hesabı sorulacaktır. Evladına mal değil, iman bırak. Servet değil, dua edecek bir kalp kazandır. Çünkü bir baba oğluna dünyayı verse de imani hakikatleri verememişse en büyük nimeti kaybetmiştir. Hasılı kelam, kapanmayan amel defteri istiyorsak evladımızı İslam'a göre yetiştirmeliyiz. Selam ve dua ile.